Başladık.
Var. Aha dur, saldır saldır. Alıyoruz alıyoruz. Hadi.
Lan.
Allah. Ölecek ölecek. Bak dönüyorlar dolaşıyorlar, benim hayvanıma vuruyorlar ya. Bana da saldır. Tamam sen alırsın artık. Güzel. En son sevlemeyi unutmuşuz galiba. Ben bunları öldürdüm.
Ne yapıyoruz bunlarla?
Şimdi bu mu?
Hı. İğnelerle.
İğne nerede? Aa, şey yapabiliyorsun. Mesela dart yapabiliyorsun.
Dart ne?
Yani mesela uyku dartı atıyorsun, uyuyor.
Hmm.
Hı, güzel, kelebek yiyelim değil mi? Kelebek kanadı. Hop yedik. Şimdi taba basalım, nereye gidebiliriz? Bak şurada güzel şeyler var. Buradan zıplamışız zaten, buraya gelmişiz. Ne tarafa gidelim? Bu tarafa mı gidelim? Bu tarafa mı gidelim? Ha burada. Şurada güzel şeyler var gibi gözüküyor.
Hı hı.
Arkadaşım oradan Skype diye mesaj attı ama siz göremezsiniz. Ve şimdi ben de ona mesaj atmaya çalışırsam. Dur ya, videoyu en baştan başlatsak.
Niye?
Arkadaşım Skype diyor. Dur bir, ben bir ona mesaj yazayım.
Ne Skype'ı diyor lan? D ne demek?
Gülen yüzü oğlum, Allah belanı versin. Ünlü oldu. <laughs> Kelebek yiyek mi kelebek? Hadi. Bak öldürecek benim ruhum şimdi onu. Gördün mü? Ben de hop yiyeceğim. Burada kurbağalar oluyordu. Var mı acaba kurbağa? Hah. Şerefsizler.
Öldürürsen ne çıkıyor?
Kurbağa bacağı galiba çıkıyor. Aa, benim ruhum döver ya. Kaldırma al ya.
Ruhunun gücü yok mu?
Var tabi oğlum, hepsi herkesi öldürebilir. Dal dal. Dal dal dal. Oo, kurbağaların alayı gelmeye başladı. Kaç kaç. Kaç kaç mal kaç. Öldün öldün öldün. Hadi salak kaçsana ya. Ben gidiyorum neyse. Gelirse gelir artık. Yapacak bir şey yok. Kader olarak. Bak bak dalıyordur hala. Oha lan öldürmüş.
Oha.
Aha öldü.
Neyse kurbağa bacağımız oldu. Bunu buna verelim. Chester'ımıza. Bunu da verelim. Bunu da verelim. Ondan sonra onları alalım. Oh. Kötü oldu ya ruhumuzun ölmesi. Hop. Yiyelim mi?
Hı hı.
Hop kanat yedik. Zırh yapalım mı diyeceğim. Zırhımız var zaten. Şuraya ben geri zıplamak istiyorum. Aha. Ben şuraya zıplayayım. Gideyim. Furkan sen de konuş.
Tamam.
Sen konuşunca şunu da bir kesesim var ya. Aha. Aha tek yedi. Hemen kaçalım. Diğer kurbağalar geliyordu. Hemen kaçtık.
<laughs>
Allah. Biraz örümcek avlayabiliriz ya da altınımız var mı? Var mı? Yok. Bakalım altın bulabileceğimiz bir yer. Bak burası var. Tamam. Şu tarafa gidelim. Bayağı da odunumuz var. Güzel ya. Aa, çiçek topladım yanlışlıkla. Neyse yiyelim.
Niye böyle oldu?
Gece yarısı olacak birazdan. Şimdi şu an şey gibi bir şey yani. Akşamüstü. Sonra gece karanlığı bastıracak. Biz de ateş yakacağız. Zaten bilmiyor musun abi? Biliyorsun. Önceki gün, önceki hafta pazar sen de vardın.
Hı hı.
Kaç dakika çekelim Furkan?
10.
Saldıralım mı?
Hı hı.
10 da çok az. Örümcek alalım, örümcek. Oo, kazma var yerde. Oo, taşlar da var. Güzel. Kazma. Beleşe kazmamız oldu. Aslında varmış ama. Bak tam gece olmaz. Olur olmaz söyle, bak şurada yazıyor.
Hı hı.
Gördün mü? Bak tam burası kırmızıyı gösteriyor. Siz böyle koyu mavi gösterdiğinde gece oluyor. Önümüze gelen her şeyi topluyoruz işte. Oy oy. Amacımız sadece şu an altın. Değil mi Furkan? Bir de şu ruhumuzun çiçeği düştü ya.
Hı
Bu geri çıkacak birkaç gün sonra. Biliyorsun değil mi?
hı.
3 günde çıkıyordu galiba. Biz de bugün bayağı bir çekeriz. 3 bölüm, 2 bölüm falan.
Gece bastıracak birazdan. Olsun, yine bulabildiğimizi bulalım. Burada örümcekler vardı. Bulaşmak istemiyorum. Şuraya ateşimi yakayım. Oo, benim bayağı bir taşım varmış. 16 tane. Al bunları sen. Başka neyi alabilirsin? Başka bir şey. Artistik mi yapıyorsun sen? Gelsen hadi.
Nasıl?
Alırız. Lan eti yedi yerde eşşoğlu eşek ya.
Hangisi yedi?
Bak şu daha demin öldürdüğüm.
Chest mi?
Oh, 2 tane etimiz oldu. Gel kardeş. Hop. Bunu vereyim sana. Çok mumun fazlası var, at gitsin. Bal yiyelim mi?
Hı hı.
Balı yemeyelim. Ayak yiyelim biraz. Değil mi?
İyi abi.
3 tane yiyelim. Oh. Bir tane daha. Oh. Bir tane daha ova. Bak bu açlık barı. Bu can. Bu da akıl sağlığı.
Hı.
Beynimiz küçük kalmış, gördün mü?
Niye?
Çok savaş yaptık ya. Şimdi sönecek. Hadi daha. Hadi. Zırhımız 18 kalmış.
Çalı koy üstüne.
Gerek yok harcamamıza. Korkma lan.
Hı?
Biliyoruz o bir şey değil. O öyle oyunun bir grafik. Bak içine gidince hiçbir şey olmuyor. Bak gördün mü, yok oldu hemen. Gel şu yuvayı yok edelim. Dur, bir tane kurbağa yiyeyim ben. Neyse hiç uğraşamayacağım seninle. Ben yuvanı bir yıkayayım. Çok büyümeden. Aha. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel.
Hı, bir de ağlıyor ya.
Aa, koşamıyorum. Ah. Hadi. Hadi yok ol. Kastı bir daha demin. Ah. Silklerimi chest'e koyacağım. Koyamayacağım. Sana bana gerek yok ya. Bunu ne yapayım ben? Artık kozalak.
Ne o? Daha çok ateş yakıyor onu.
Ne gerek var, o çok ağır şey yapamıyor yani, işe yaramıyor. O daha 9 dakika. 20 dakika çekelim mi?
Hı hı.
Ama yüklemesi yarım saati geçer. Bence biz 15-16 dakika çekelim. Bir tane daha 15-16 dakika çekeriz.
Hı hı.
32 tane havucumuz, 30 tane yemişimiz, 31 tane oldu. 2 tane etimiz, ay 2 tane et demişim. 2 tane.
31 oldu, 31.
Ya yürü git Furkan.
Düşünün yani 31 ne demek?
Çubuk toplamayacağım diyorum. Yine ısrarla çubuk topluyorum. Fazlası zarar. 40 tane yeter değil mi? 32 sonunda. Of ya, şu kurbağalar öldürdü benim ruhumu. Gel buraya. Şerefsiz. Allah! Allah'ım ya. Kaç kaç, hiç uğraşamayacağım ben kurbağalarla. Ayağını da alayım. Salak mısın? Dalarım vallahi dalarım. Dalayım mı?
Hı hı. Tavus kuşuna çalsana.
Yeter. Herkesin de bir sabrı var yalnız. O kadar alacağım şuradan bir o hindi vardı.
Hı hı.
Bak. Ana etlerimden bir tanesi gitti mi? Ne oldu? Öf, şimdi onu peşleyeceğiz. İnşallah yakınlarda duvar vardır da duvara sıkıştırırız. Hadi. Al işte, nasıl da koştu. Al işte yedi ya. Of. Benim alacağım şey gitti yedi. Bak bak onu da yedi ya. Hepsini yedi ya.
Hı.
Öldüreceğim ben onu. Dur ya. Bak bak yoldaki hepsini yemiş ya. Bulacağım dur. Ah, bunu yememiş. Oh, al al al. Onun bu yemeklerin fazla çok fazla la. Yemek bolluğu içerisindeyiz. Hadi kelebek beleş. Neyse vurur. Hah, burada.
Altın nasıl çıkıyor?
Altın madenin içinden çıkıyor. Madende bulmamız lazım. O da birazcık yani o kadar zor bir şey değil ama. Bakayım bir. Oo, hep dönmüş dolanmışız aynı yer. Sağa gidelim. 11 dakika olmuş. Bugün de bitsin, bitirelim videoyu. Bugünün de sonuna gelelim. Daha acaba ne kadar boş yer var bilgisayarda? Bak bak bak, bak, hepsi geri olmuş, gördün mü?
Hı?
38, 39, 40 tane. Oo, 40 tane yemeğimiz var. Oo, bunu tamam. Ölünce burada geri canlanacağız.
Yap orayı.
Yaptık zaten. Şu taneler ve baltam kırıldı, ben gidiyorum. Bay bay bay. Şuradan zıplayıp kaçayım mı? Ama burayı hiç zıplamamışım. Zıpla. İnşallah güzel bir yere çıkarım. Ama niye montla oynuyorum? Neyse. Ben nereye çıktım? Oo, neresi? Oha. Buradan girdik. Buradan çıktık. Gördün mü?
Hı hı.
Ama yine maden yok gördüğün gibi Furkan.
Hep ağaçlık.
Ağaçlık, örümcek dolu bir mekan. Uğraşamayacağım. Uğraşamayacağım kadar örümcek var. Da yenemeyeceğim kadar diyeyim. Aha. Bu ne acaba ya? Ben hep bunu görüyorum. Nerede burada bir kapı olması lazımdı. Yok, burası orası değil. Yolu takip ederim. Acaba nereye çıkacak? O neydi? Bir şey değilmiş. Ağaç o tamam. Ateş yakabilecek itemlerimiz var. Bak, hiç uğraşamam sizinle. Chester geride kalmaz. Bak şu minik şeyin ismi de Chester, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ah, ay. Ha. Ha, bunların daha değişiği lazım bize. Hadi. Bu. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu da alırım. Sonra bunları buna veririm. Hadi görüşürüz. Uf. Burayı be. Ana. Bunlar kötü arı bunlar. Gördün mü? Hepsi çıkıyor hemen. Biraz daha çıkın çıkın. Yok yok. Oh. Tam öldüm. Bu ne ya? Bu ne?
Peşlediler lan seni iyice.
Neyse hadi ben kaçıyorum. Öleceğim yoksa. Bunlar tekme atıyor. Ne oluyor? Kaç tane arı var? Ben bunları yok ederim. Aslında yok edemem. Oy oy. Arılar bana saldırıyor ya. Şizofren midir nedir? Şu an yemin ederim. Oo, dolandık dolandık yine hiçbir yer çıkmadı, gördün mü? Oho, 40'tan fazla yemişimiz var. Yemiş dediğim berry. Ben bu yemeklerle yalnız yemeklerin çoğu boşuna gitti. Bak bak bak, hala çıkmaya devam ediyor. Görüyor musun?
Hı?
Bolluk böyle bir şey işte. Al bunu da al. Bunu da al. Al işte. Şimdi işim yok da seni kovalayayım değil mi? Gel lan, kovalayacağım bu sefer seni. <gasps> Yes. Burada bir tane kapı var. Burada başka bir dünyaya götürüyor seni.
Tamam.
Gidelim mi? Başka bir adventure. Bu kapıya gidelim ve videoyu keselim bence. En heyecanlı yerinde bırakalım. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi hiçbir itemimiz olmayacak. O dünyada olacağız en baştan. Eğer orada ölürsek bu dünyada aynı itemlerle geri doğacağız.
Hı, iyi.
O zaman yani burası ekstra bölüm gibi bir şey.
Ve doğduk. Mu doğduk mu? Doğmadık mı? Hadi. Doğmadık hala. Ne oldu? Ha, Chapter 1.
Hadi kapa.
Kapamıyorum daha. Oo, kış. Benim portalımı buldun diyor. Bay bulmuşsun diyor. Ha, my now diyor. More challenging shall be. Tamam. Ana. Chester nerede? Chester yok. Of, bir de kış. Neyse, bitiriyorum. Görüşmek üzere.